Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz diyeceğim bir konu değil maalesef. Kötü bir habere sizlere yine ulaştırmak istiyorum. Başlıktan da gördünüz zaten arkadaşlar. Rick'i kaybettik. Şimdi ilk başta Bade'yi kaybetmiştik. Maalesef iki kardeş de bu kötü hastalığa yakalandı. Bade'den sonra şu an Rick'i kaybettik maalesef. Yani bu sabah saat 2 gibi, öğlenin 2 gibi arkadaşlar bu kötü haberi aldım. Rick'e veda ettik. Zaten ben bekliyordum açıkçası. Sizlere bazen Instagram'da paylaşıyordum son durumunu Rick'in. Zaten bekliyordum arkadaşlar. Çünkü durumu çok da iyi değildi. Kritik bir durumdaydı gerçekten. İlk başlarda iyiydi ama sonradan maalesef kötü oldu. Buradan şunu söylemek istiyorum. Ben açıkçası İstanbul'a götürdüm ve pişman oldum arkadaşlar. Keşke de götürmeseydim. Yani bilseydim ki bu hastalık gerçekten bu kadar ileri seviye ve çaresi olmayan bir hastalık. Kesinlikle İstanbul'a götürmezdim arkadaşlar. Burada benim yanımda ölmelerini isterdim. Madem sonucu böyle olacaktı. Ama bilmiyorduk işte o an çaresiz bir şekilde nereden bir yardım çağrısı geldiğinde siz oraya koşmak zorundasınız. Oraya kulak vermek zorunda hissediyorsunuz kendinizi. Benimki de o hesap oldu. Hani işte sağdan soldan insanlar arıyor. Onlar da iyi niyetiyle arıyor muhtemelen. Kurtarmak için elimizden geleni yapma niyetiyle arıyorlar. Ama maalesef kurtaramadık. Uzun lafın kısası arkadaşlar, Rick'i de kaybettik. Bir yandan şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Eğer ki hayatı boyunca zulüm görecekse, yaşaması her gün ona ölüm gibi gelecekse, bir gün ölmesi onun için daha güzel oldu. Düşünsenize yatalaksınız, hiçbir şeyden tat almıyorsunuz, yemek yiyemiyorsunuz, tuvaletinizi kendiniz yapamıyorsunuz. Hani her gün ölmektense bir gün ölmek bir köpek için daha iyi bir şey arkadaşlar. Maalesef acı bir şekilde kaybettik. Son videoları, son görüntüleri bende var. Belki bu videoyu eklerim, belki de eklemem arkadaşlar.
Ricky.
Çok kötü olmuştu. Artık yani hayvan bile belki sorsaydınız ölümde kurtulayım modundaydı. Ne işlemler yaptık? Şimdi İstanbul'a götürdüğümüzde Rick'in durumu o kadar kötü değildi. Ama başlangıç seviyesindeydi. Bade gibi olacaktı. Hemen götürüp arkadaşlar orada vücudunu destekleyecek antibiyotikler, işte vitaminler, şunlar bunlar, bağışıklığı güçlendirmek için bütün işlemler yapıldı. Bir de başka bir yerde farklı bir metotla işte omurilikten bir iğne yapıldı arkadaşlar. O da işte son aşamaydı artık, ondan sonra zaten kurtulur veya kurtulmaz. Onun kaderine kalmıştı. Maalesef kurtarılmadı. Ondan önce ise farklı metotlar yine uyguladık arkadaşlar. Dünyada tek bir tedavi ilacı olduğu söylenen ilacı da kullandık. O da hiçbir şekilde yanıt vermedi. Bunu aynı zamanda Bade'ye de kullandık arkadaşlar. Bu etkilerin hepsini Bade'ye de yaptık. Maalesef ki hepsini kaybettik arkadaşlar. Rick ve Bade hayata veda etti. Yani ben zaten Rick'in ölümünü bekliyordum açıkçası. Çünkü bana verdikleri haberler, bana verdikleri bilgiler hepsi olumsuzdu arkadaşlar. Hani bugün yarın öleceğini de kendileri de söylüyordu zaten. En son ben İstanbul'dan Antep'e de istedim. Ama veteriner hekimimiz hiçbir anlam ifade etmez, yolda bile ölebilir demişti. O yüzden buraya da getiremedik.
Evet, maalesef Rick'e veda ettik arkadaşlar. Yani buralar ıssız ve köpeklerimsiz kaldı. Badesiz, Rick'siz. Onlardan ayrı kaldı arkadaşlar. Mesela şimdi Rambo burada arkadaşlar. Rambo'ya da bulaşmıştı söylendi bize. Tabii testlerinde negatif çıktı ama belirtileri var yönündeydi. Ama maşallah Rambo bomba gibi. Muhtemelen Rambo'yu götürseydim hani riske atmayıp Rambo da ölürdü arkadaşlar. İyi ki Rambo'yu götürmedim. Rita ile birlikte burada yaşıyorlar. Zaten ben bunları sürekli serbest bırakıyorum. Sürekli şekilde bu alanda geziyorlar. Çünkü gezmeleri onlar için daha büyük bir avantaj oluyor. Keşke Bade ile Rick'i de götürmeseydim. Onları da bahçeye serbest bıraksaydım. Bu güneşin vitaminini, ortamın huzurunu, mutluluğunu tatsalardı ama maalesef ki işte bilen bilmeyen herkes arkadaşlar bir yorum yaptı, bir eleştiri yaptı. İşte sakın dedi köpekleri kafeslerinden çıkarma, sakın işte tedavisini ihmal etme, işte şunu yaptır, bunu yaptır diyen bir sürü insan oldu. Lan Rita geldi, korktum ya. Bu arada Mia dışarıda arkadaşlar. Umarım bir sıkıntı çıkartmazlar. İkisi de yavru zaten. Yani Mia zaten yavru bir kedi gibi. Rita da inşallah bir sıkıntı yapmaz. Şurada Rita. İşte bir sürü tavsiyelerde bulunanlar oldu. Hepsine teşekkür ediyorum ama arkadaşlar hiçbiri bir işe yaramadı. Başınıza böyle bir hastalık gelirse, köpeğiniz gençlik hastalığına yakalanırsa, ben tecrübelerimi söylüyorum. Bunun tedavisi yok arkadaşlar. Yaptıkları işlem şu: hayvanın bünyesini, bağışıklığını güçlendirmek için yapılan işlemler. Onun dışında herhangi bir tedavi yöntemi şudur budur yoktur yani. En iyi tedavi yöntemi hayvanın psikolojisi yüksek olacak. İşte veterinere götürdüğünüzde ufacık bir kafesin içine koyuyorlar arkadaşlar. Orada işte hani güneş görmüyor, sizleri görmüyor, sevgi görmüyor, ilgi görmüyor. Çünkü niye tedavi altında? Hayvan zaten stresin içinde. Üstüne bir de o tedavinin, o acının, ilgisizliğin hastalığı girince arkadaşlar maalesef hayvanlar ölüyor. Benden sizlere tavsiye, tabi uygularsınız uygulamazsınız size kalmış tabii ki, bu sizin bileceğiniz bir iş. Hayvanınız kedi olur köpek olur, böyle hastalığa yakalananlar tedavisi yoktur zaten. En iyisi arkadaşlar günlük serumunu yaptırın, vitaminlerini yaptırın, getirin, evinizde kendiniz bakmaya devam edin. Bakın ben bu hataya düştüm. Yani bu benim için bir hataydı, tecrübesizlikti. Bilir kişilerin maalesef ki hatası beni etkiledi. Ben yoksa köpeği burada serbest bırakacaktım bahçeye hepsini arkadaşlar. Çünkü yurt dışındaki veterinerlerle bile görüştük. Bunun en büyük tedavisi bahçede serbest bir ortamda, stressiz bir ortamda güneşi görmesi lazım diyorlardı. Ben onu Rambo'da yaptım sadece. Hani denemek istedim Rambo'da çünkü Rambo'nun seviyesi o kadar ilerlememişti. Rambo şu an zımba gibi arkadaşlar. Aşılarına tekrardan başladık zaten. Yani onun da videosunu atarım sizlere. Yani velhasıl kelam köpeğiniz böyle hasta olursa arkadaşlar veterinere götürün ama sadece ama sadece Günlük serumunu, vücudunu güçlendirecek vitaminlerini yaptırın. Daha sonra getirin. Tedavisi yoktur. Gerçekten tedavisi yoktur. İşte şu kadar fiyata serumlar var, bu kadar fiyata işte ilaçları var. Hepsi hikaye. Yani söylenir mi bilmiyorum ama ben binlerce TL para harcadım. Bir sürü para harcadım arkadaşlar. İşte o metot kullandık, bu metot kullandık ama hepsi boş. Şimdi veterinerler de iyi niyetiyle yapıyor bunu tabii ki. Hani deniyorlar. Tutar mı tutmaz mı ama yok arkadaşlar. Yani bu tamamen şans, bu tamamen kader işi. Benim köpeklerimin kaderi iyi değildi maalesef. Öldüler. İşte bir 7-8 aylık burada güzel bir hayatları oldu. Mükemmel bir şekilde yaşadılar burada. Her şeylerini yediler. Yani onlara istemedikleri kadar et yedirdim. İstemedikleri kadar ilgi gösterdim. İstemedikleri kadar doğayı gezdirdim, doğayı tattırdım. Güzel bir hayat onların oldu. Kısa ama güzel bir hayat oldu. Diyecek başka bir şey yoktur. Belki sıkıcı oluyordur bu muhabbette ama öldü arkadaşlar, ne yapalım? Kader buraya kadarmış. Şimdi işte bizim Mia'mızı getirdim arkadaşlar buraya. Dedim ki biraz burada gezsin, takılsın. Burada Rita var. Rita ne yapıyorsun kızım? Bu arada Rita dişi arkadaşlar. Rita'yı soranlar var. Rita dişi. Zaten ben böyle dişi erkek ayrımı yapmıyorum arkadaşlar. Bakın Rick erkekti. Rambo da erkek. Bade dişi, Lucky dişi, aha bu dişi. Mia da dişi. Şu an Mia bayağı bir tedirgin aslında ama bu saldırmaz arkadaşlar. Bu şimdiden alıştırıyorum tavuklara, kedilere, bütün canlılara alıştırıyorum ki ileride bunlarla beraber dostluk içinde yaşasın diye. Rita. Bir yaklaştıralım mı Rita'yı? Mia. Bak saldırma, o sana saldırmayacak. Şş, şş. Hayır, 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 hayır. Rita gel. Gel. Oynamak için gitti ama o direkt korktu. Mia sakin ol. Evet arkadaşlar, Rambo'yu çıkarmıyorum. <laughs> Rambo şerefsizi sağa solu belli olmaz. Saldırmaz yine. Ama Mia'yı korkutabilir diyorum. Mia nerede lan bu arada? Aha, Mia yok. Lan Mia nerede? Mia. Arkadaşlar Mia yok. Mia nerede acaba? Ulan var ya, kaçmasın şu duvarını. Aa lan lan lan, Mia orada. Mia. Mia gel. Lan oğlum sen nereye gittin oraya? Arkadaşlar Mia ta burada. <laughs> Mia orası daha tehlikeli bak, gel. Anam arkadaşlar o aradan gitmiş. Köpekten korkuyor diye. Gel. Mia gel. Hadi gel Mia. Neyse arkadaşlar o gelir herhalde muhtemelen. Bu da bizle oynamak istiyor. Rita oynamak mı istiyorsun? Keşke burada Rick de olsaydı, Bade de olsaydı. Ama maalesef yok arkadaşlar onlar. Gelin bakalım. Gel Rita gel. Bak bak bak. Oyun amaçlı kovalıyor arkadaşlar. Yakında kovalamayı da bırakır zaten. Gel. Rita gel. Rita. Lan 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 lan. Mia gel Mia. Oğlum Mia orada lan. Arkadaşlar Mia çekiniyor gelmeye. Mia.
Gelsene Mia. Oh, şunların keyfine bakın arkadaşlar. Bunların keyfine bakın. Hepsi mutlu şekilde takılıyor. Şerefsiz Rita ortalığı dağıttı arkadaşlar. Bu arada çimenlerimiz çıktı. Ya bizim burada hayallerimiz tüm köpeklerimiz burada oynasın ama maalesef nasip olmadı arkadaşlar. Bundan sonra yolumuza bu kardeşlerle devam edeceğiz. Rambo Reis. Bak bir aslan gibi arkadaşlar. Tellerin ardından gidip gidip geliyor. Niye? Mia'ya saldıracak. Bu arada dün buradaki projektör kopmuş arkadaşlar. Fena bir rüzgar vardı. Burası maalesef kopmuş. Hatta şu ağacımızı ben kırılmasın diye böyle güvenlik önlemi aldım burada. Allah'tan kırılmamış. Bakın Mia geliyor arkadaşlar. Mia korkuyor ama alışacak arkadaşlar. Hatta bazen burada bile bırakabilirim Mia'yı. Çünkü burada oynasın, gezsin, tozsun, stres atsın. Ağaçlarımız da bu arada arkadaşlar çıkmaya başladı. Şöyle gördüğünüz gibi çiçekler baş vermiş. Geçenlerde burayı arkadaşlar eştim. Toprağa kazdık, içine kül döktük. Tavukların tüy sağlığı için önemliymiş. Hem takipçimizden gördük hem de komşumuz söylemişti. Bununla da güzel bir işlem yaptık. Burada çiçeklerimiz de yavaş yavaş yeşillenirse burası mükemmel olur. Bakıyorum şu an ama daha bu sarmaşıklardan çıkan yoktur. Şunları da dikeceğim arkadaşlar ama nereye dikeceğim bilmiyorum. Belki şu ağaçların aralarına dikebilirim ama bunlar çabucak kırılıyor. Çünkü köpekler buna değdiğinde bunlar kırılıyor arkadaşlar. Belki de bu iç kısma dikebiliriz. Bu alanı doldurabiliriz. Lan Rita! Hayır. Gel. Bunlar Bade'nin komşularıydı. Rick'in komşularıydı arkadaşlar. Güzel günler geride kaldı. Ya daha güzel günler bizi bekliyor ya daha kötü günler bizi bekliyor. Kral ne yapıyorsun? Buranın muhtarı arkadaşlar bu. Lider bu kendisi yani. Hatta YouTuber kardeş arkada bakın arkadaşlar. YouTuber'a çok zulmediyor. Dövüyor onu. Vallahi şuraların yeşillenmesi biterse çimenlenmesi arkadaşlar mükemmel olur. İleride arkadaşlar öyle hayallerim var ki gerçekten daha güzel şeyler yapacağız inşallah. Tabi zaman bize ve kader bize müsaade ederse bunların hepsini gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Keşke böyle bir haber sizlere tekrardan vermeseydim ama benim şahsım olarak beklediğim kötü bir haberdi. Kendimi hazırlamıştım uzun günlerdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.